Esselamu Aleyküm kıymetli dinleyici. Alfa Yayınları Modern Metin Okumaları kitabının seksen yedinci sayfasından devam ediyoruz tercümeye. Eğitim öğretim parçalarından El havfu minel guraba, yabancılardan korkmak. İndel hadisi an nefsiyeti tıfıl, çocuğun psikolojisi hakkında konuşurken konuştuğumuzda hilal el esabi'l ula, ilk haftalar boyunca, min hayatihi, hayatının ilk haftalarında, ilk haftaları boyunca çocuğun psikolojisi hakkında konuştuğumuzda ra'yna gördük keyfe enne tıfıl, çocuk nasıl yeteallaku taallukan şediden ve thiqan, nasıl böyle güvenilir bir bağla bağlanıyor bil eşhasillezine, o kişilerle ki yuhakkikune lehu, onun için gerçekleştiriyorlar hacatihil gızaiyetil esasiye, onun temel ihtiyaçlarını, temel gıda ihtiyaçlarını karşılayan insanlarla, şahıslarla nasıl güvenilir bir bağla bağlandığını görmüştük diyor. Velakin fakat yestahvizul havfu ala tıfıl, istahveze ala egemen olmak, kap, kaplamak demek. Çocuğu korku kaplar. Ba'de şehrin vahidin, bir ay sonra min zuhuri hadihil alaka. Bu ilişki ortaya çıktıktan bir ay sonra çocuğu korku kaplar. Ve yebde'u yakhşa, korkmaya başlar minel eşhasillezine, o kişilerden ki yaktaribune minhu, ona yaklaşan. Ma'a ennehu, yani şununla beraber kâne yakbeluhum sabikan, eskiden kabul etmekle beraber e, onla, onlardan korkmaya başlar. Ve naksidu bizalike, bununla kastediyoruz ki havfet tıfıl minel guraba, çocuğun yabancılardan korkusunu kastediyoruz. Fefi esnâil esabi'l ula, ilk haftalar esnasında yetecavebu tıflu bi tarikatin nefsiha ma'a cemi'il eşhas. Aynı yöntemle diyor bütün herkesi kabul ediyordu. Yetecavebu tıfıl, onları kabul ediyordu, onlara karşılık veriyordu daha doğrusu. Hangi şahıslar? Ellezine yeteamelûne ma'ahu, onunla muamele eden, onun, ona karşı hani e, iletişime geçen anlamda. Velakinehu, fakat o yeşra'u munzu şehri thalithi, üçüncü aydan itibaren başlar. Bir ameliyeti ihtiyarin nas, insan seçme olayına, ellezine yuhitune bihi, etrafındaki insanları seçmeye başlar. Ve tetemethelu en neticetul ula, ilk e, sonucu min havfit tıfıl hâzâ, çocuğun bu korkusunun ilk sonucu fi tecavübihil bati, böyle yavaş karşılık vermesinde ortaya çıkar. Yani tetemethel temsil edilir. Yani ilk tarzı budur. Ma'a ibtisametil garib, yabancı garip bir e, gülüşle, tebessümle.
Ve ma'a mururi zaman, zaman geçtikçe yubti'u tıfıl, çocuk yavaşlatır. Fi tecavüb, karşılık vermede, kabul etmede. Hatta öyle ki yasilu ila haddin, öyle bir sınıra ulaşır ki yekuffu fihi an hâzâ tecavüb. Bu karşılık vermeyi tamamen bıraktığı bir sınıra ulaşır. Keffe an, vazgeçmek, bırakmak demek. Ve yestabiddu bihi, in istebedde bi de yine e, az önce istahvaze ala gibi e, hegemonyasını almak, egemenliğini almak, e, onu kaplamak anlamında. Ve yestabiddu bihi havfun şedidun minel guraba, yabancılardan böyle şiddetli bir korku onu kaplar. Beyne şehreyni thâmini ve thâni aşar. sekizinci ve on ikinci aylar arasında. Vel hak aslında ene hâzen nevʼ, bu tür min ameliyetil ihtiyar içtimai, bu sosyal seçme işi gibi türler, çeşitler yedfa'u tıfle, çocuğu iter ile mezidin minet taalluk bi usretihi, daha çok ailesine bağlanmasına iter. Ve bin nâsillezîne, ve o insanlara ki yuhitûne bihi kulle yevm, her gün etrafında olan. Ve vâki'ul emr, işin aslı ene rafza tıfl ev kabulehu linnâs, çocuğun insanları reddetmesi ya da kabul etmesi. Ve kudretehu ala temyiz beynel eşhas, insanlar arasında e, insanları birbirinden ayırması, insanların ayrı, a, insanları birbirinden ayırabilme gücü. Kullu zalik, bunların hepsi ya'temidu ala isticabetihi, yani bir tepkidir. Bir tepkiye dayanır, bir karşılığa dayanır. Li ma'lumatil mutevafireti ledeyhi anhum, onlar hakkında kendisine sağlanan bilgilere bir tepkidir. Yani aldığı bilgilere göre bir tavır almadır. Ve mehme yekun min emrin, her ne olursa feyecibu ella netevakka'a minel etfal cemi'an, çocukların hepsinden beklememek gerekir. En yekune ledeyhim raddu fi'lin vahid, hepsinde aynı tepkinin olmasını beklememek gerekir. Raddu fi'l tepki demek. Febaduhum, bazıları yebtesimu fi vecihil guraba, yabancıların yüzüne gülümserler min duni ibta, yavaşlamadan. Ve min cihetin thaniye, ikinci bir taraftan fe inne tıfıl, çocuk ve in kâne kadiren ala temyiz ummihi, annesini ayırabilse de mundu lahazatil ula min hayati, hayatının ilk lahazalarından beri, ilk anlarından itibaren annesini ayırabilse de illa ennehu, ancak o la yeş'uru bi fiqdaniha, onun kaybolduğunu, onun gittiğini hissetmez. İza hiye gâbet anhu, yani onun yanından gittiğinde, ondan ayrıldığında, ondan uzaklaştığında bunun gittiğini fark etmez. Fehuve izen, o zaman o kadirun ala temyiziha hadireten, o var olduğunda, hazır olduğunda onu ayırabiliyor. Dune tezekkuriha, onu hatırlamaksızın gaibeten. O yokken hatırlamaksızın varken onu ayırt edebiliyor. Yani annesi yanındayken onun annesi olduğunu biliyor ama orada değilken onun yokluğunu hissetmiyor.
Ve ala hada, buradan hareketle fehuve la yestati'u ittihâzeha mi'yaren, onu bir ölçü olarak alamıyor o zaman. Limuqaranetiha ma'a gayriha. Onun dışındakilere mukayese etmek için onu bir ölçüt olarak alamıyor. Vel havfu min guraba, yabancılardan korkmak yenşe'u, ortaya çıkar kema ra'ayna, gördüğümüz gibi leda tıfıl, çocukta adeten genelde fi şehri tasi'i takriben yaklaşık dokuzuncu ayda ortaya çıkar. Ve rubbama belki de neşe'e ba'de şehri tasi' belki de dokuzuncu aydan sonra başlar. Ortaya çıkar. Ve hâzâ ve bu ya'temidu ala avamil muhtelife, farklı etkenlere dayanır. Tetesadderuha, öncülük eden alakatuhu bi ummih. Yani annesiyle, annesiyle ilişkisinin öncülük ettiği, başta geldiği farklı etkenlere dayanır. Kema enne nas, yine insanlar ellezine yetasilune bit-tıfıl, çocukla iletişime geçenler, ev yer'avnehu ya da ona bakım yapanlar, kad yusri'une hızlandırabilirler, ev yuahirune ya da geciktirebilirler. Temassehu, onun temasını, ve duhulehu ve onun girişini ile alemin harici, dış dünyaya. Dış dünyayla temas kurmasını ve girişini hızlandırıp yavaşlatabilirler etrafındaki insanlar. Hâzâ bu durum ve inne rafza tıfıl, çocuğun bu red etmesi lihâzel ittisal, bu iletişimi bin nas insanlarla, la yedullu ala mevkifin sabitin, sabit bir konuma, pozisyona işaret etmez. Min canibihi, çocuk açısından. Çünkü yetegayyeru hâzel mevkif, bu pozisyon değişir, bu durum değişir, bu tutum değişir. Fil bi'eti, çevrede, evil vasatı ya da ortamda, ellezî ya'işu fihi, içinde yaşadığı. Ve zâlike ve bu bihasebil eşhas, şahıslara göredir, vel eşya, eşyalara, şeylere, elleti yatasilu biha, iletişime geçtiği, yani etrafında bulunan, dokunduğu kişiler ve eşyalara bağlıdır. Ve tuaddu sayılır, kabul edilir. Hadihi hadihi bu kabul edilir. Kaideten esasiyeten, temel bir kural kabul edilir. Tuesiru etkileyen fi merahili ta'limi kâfe, bütün eğitim merhalelerini, aşamalarını etkileyen hangi eğitim aşamaları? Elleti yemurru biha et-tıflu, çocuğun uğradığı, geçtiği. Fekudretu tıfli alen nümu, çocuğun gelişebilme, büyüyebilme yeteneği. Ve tasavvurul eşhas, insanları düşünebilme, tasavvur etme, hayal etme. Hangi insanlar? Ellezine i'tâdet taalluka bihim, onlarla yani onlarla ilişki kurmaya alıştığı, hatta fi etnâbi gıyabihim, hatta onlar yokken bile. Vel eman, güven, ellezî yestemiddu min hâzâ taalluk, bu bağlılıktan elde ettiği, sağladığı güven duygusu. Ve kezalike muhavalatuhu'l ûlâ lil istiqsâ vel istiklâl zâti, ilk girişimleri, muhavalatuhu'l ûlâ, ilk girişimleri lil istiqsâ, öğrenme, araştırma, derinlemesine öğrenme, sorgulama vel istiklâl zâti ve bireysel bağımsızlıkla ilgili ilk girişimleri.
Kullu zalike, bunların hepsi yukirru bihi e, bi suretin mütezayit, böyle e, artan bir şekilde yerleşir. Min mevakife cedide, yani yeni tutumlar yerleştirir, ona kabul etmesini sağlar. Ve min unasin la ya'rifum, ya da tanımadığı insanları yavaş yavaş e, artan bir şekilde kabul etmesini sağlar demiş. Akarrabi, kabul etmek, yerleşmek gibi anlamlarda. Ve neticeten lidalik, bunun neticesinde yetenakasu havfut tıfli min guraba, yabancılardan çocuğun korkusu azalır bir suretin tabiiyetin, doğal olarak ve cadetin, büyük oranda. Ve testemirru ummuhu, annesi devam eder bi edai devrin cevheriyyin, böyle öz e, bir rol e, ifa etmeye, yapmaya devam eder. Hilale hadihil merhale, bu aşama boyunca minel havfi, korkudan, vel idai, saldırganlıktan, nahvel guraba, yabancılara karşı saldırganlık ve korku aşamalarında, bu aşamaların boyunca anne böyle öz bir rol e, oynar. Vel hak aslında enel um, anne hiyelleti tastati'u irşada tıfliha, çocuğunu yönlendirebilen odur, doğru yolu gösteren. Ve defa'ahu ve defa'ahu, onu iten ila hibretin içtimaiyetin, sosyal e, tecrübeye, ekser nudden, daha olgun bir sosyal tecrübeye. Ve hiyelleti tuarrifu, yine ona tanıtan eydan aynı şekilde ala hiberatin atifiyetin cedide, yeni duygusal te- deneyimlere. Aleyhi tusaiduhu, ona yardım, yardım etmesi, e, e, tuarrifuhu ala, tanıtmak demek beraberce. Öyle e, yeni duygusal deneyimler ki tusaiduhu, ona yardım eder, ala ihtiyar, seçme işine. Ve temnahuhu es-sika, ve ona güven verir. El-lazime, gerekli olan. Litenfiz hadihil muhavalatil ula, bu ilk girişimleri yapmak için. Fi tekeyyüfül içtimai, sosyal uyum için konusunda. Ve min cihetin thaniyetin, ikinci bir açıdan fe in ahadel avamilil muhimme, önemli etkenlerden bir tanesi elleti tushimu fi duhulil tıfıl, çocuğun girmesinde katkı sağlayan ilel müşteme, topluma, fi hiye nedir? Zahiratul indimacil içtimai, sosyal ortama karışma, sosyal uyum, sosyalleşme e, olgusudur. Tilkel aliyetul afviye, bu otomatik mekanizma, bu otomatik tepkiler anlamında aliye mekanizma demek, afvi de otomatik, rastgele, ve la şuuriye ve bilinçsiz, elleti tedfa'ul mevludel cedid, yeni çocuğu iten ila tebenni şeklin muayyen mine sülük, belli bir şekil davranışı benimsemesini sağlayan e, davranışa iten şeydir diyor. Feize kâne tıflu zekeren, eğer çocuk erkekse vecebe alel ebi, baba için gerekir, babaya gerekir en yueddiye, eda etmesi devren barizen, böyle açık bir no, e, rol e, eda etmesi gerekir. Fi ameliyeti idmaci ibnihi, çocuğunu katma işinde fi müştahit, sosyal ortama. Ama İze kâne et-tıfl, İzâ kânel mevludu cedid, yeni çocuk unsa eğer dişi ise, eğer bayansa fetilke mesuliyetul um, bu annenin sorumluluğundadır. El hak aslında enne min vacibil ebeveyn, anne babanın görevlerindendir. Tebadül hazeyni devreyn, bu rolleri böyle değiş tokuş yapmak, karşılıklı verip almak. Ennemuzeciyyeyn, bu örnek rolleri. Kadrel mustata'a, yapabildikleri kadarıyla, hatta ki yetemekkene, mümkün olsun, mümkün ede, yani mümkün kılabilsinler. Min def'i ibnihima, çocuklarını itme işini, ile duhul fi mujtema, sosyal ortama katma etme işini, bir suretin selime, sağlam, sağlıklı bir şekilde. Metnimiz burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.